Da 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 Villager news.
Bıyığımın hepsi görünüyor mu? Tamam. Hey. Son dakika haberleri. Bir vatandaş Roş şehrinde yere çöp atarken yakalandı. Villager numara 4, 9 olay yerinde. Teşekkürler Villager numara 4. Olay bu sabah erken saatlerde gerçekleşti. Çatı üzerinden kaydedilmiş kamera görüntüleri elimizde. Selam. Köyde her zamanki gibi normal bir gündü. Ta ki Villager numara 14 kuralları çiğneyesiye kadar. Dur! Yasa ihlali. Orada dur, pis suçlu. Polis yüksek güvenlikle hızlı bir şekilde takip gerçekleştiriyor. Trafik helikopteri de bu kovalamaya katıldı. Suçlu aşağıda. Adama bakın, koşuyor, koşuyor. Onu yakalayabilecekler mi? Bilmiyoruz. Oo, koşuyor, koşuyor. Hala koşuyor. Oh, işte şimdi büyük bir sorun. Polisler her yerde. Bunu gördünüz mü? Hayır. Hayır. Ben helikopterim. Dur. Hayır. Aa, hayır dedi. Aa.
Beep, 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 beep.
Beep, beep, beep.
Missile inbound.
Missile inbound. Ne?
What? Deploying flares.
Deploying flares.
Deploying flares.
Füzeler geliyor. Dağılın. Düşüyoruz, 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 düşüyoruz. Bip, bip, bip. Ve bu villager'lere son görüşümüz oldu. Villager numara 14 yakalandıktan sonra kaçmayı denedi. Polis çıkışlara tuzak kurmuştu. Mahkemeye çıkartıldı. Ölüm çukuru cezasına çarptırıldı.
This is madness. Madness. This is Minecraft!
Oo, bayağı efektifti. Stüdyoya geri dönüyoruz. Sendeyiz Villager numara 4. Bir Villager ana haber bülteninin daha sonuna geldik.
Tune in next time. Villager News.